Merhaba uşaklar.
Ayaz nereden çıktın?
Buradan.
Bu ne? Ne aldın kendine?
Restoran.
Restoran seti mi aldın?
Evet.
Bakalım. Ayaz böyle restoran kuracakmış arkadaşlar. Evet, ne yapalım şimdi?
Açalım.
Hadi aç bakalım neler çıkacak içinden.
Aa, bir poşet.
Bakayım.
Böyle.
Neler var içinde?
Bunlar.
Malzemelerimiz var. Kalsın onlar öyle. Sen diğerlerini de çıkar. Sonra kuracağız.
Aa. Böyle. Böyle.
Çıkar çıkar çıkar.
Bu böyle bir tepsi.
Parçaları çıkıyor Ayaz. Ne yapacağım bu restoranda?
Wow. Bunu.
Bakayım.
Böyle bir yapışkan.
Böyle etiketleri var arkadaşlar. Yapıştıracağız bunları bakın. Aa! Şimdi okus pokus yap, bunlar kurusun Ayaz.
Aa.
Yap bakalım.
Fokus, fokus, fokus.
Evet Ayaz.
Restoranta hoş geldiniz.
Kurdun mu?
Kurdum.
Hadi bakalım Ayaz'ın restoranını tanıyalım arkadaşlar. Evet, burada tabelamız var. Ondan sonra bakın kurduk böyle. Kola makinesi nerede Ayaz?
Burada.
Buradan kola koyacak. Burada dondurmalarımız var. Paralarımız var. Menümüz. Izgara yapacak Ayaz arkadaşlar burada. Ayaz şurada neyin var? Bu ne?
Kağıt.
Buradan da sipariş alacak. O ne Ayaz? Post makinen de mi var?
Evet.
Bakayım. Bakın kredi kartını da takıyor.
Böyle.
Biliyor oraya. Tak bakalım. Evet, onlar sipariş alırken. Değil mi? Şu makinen ne?
Böyle böyle.
Diğeri ne? Etiketleri okuyan. Makinene bakalım.
Böyle.
Vay, bakın ışığı yanıyor. Müzikli. <laughs> Evet, o zaman bize ne lazım?
Sipariş.
Müşteri lazım. O zaman müşteri gelsin mi? Bakın burası Ayaz'ın dükkanı. Şimdi de müşteri gelecek. Hadi bakalım.
Geldi.
Evet. Restorantımıza müşteri geldi arkadaşlar. Bakın Ayaz. Ona hemen menü verelim.
Efendim. Tamam.
Evet, menümüz burada. Ver bakalım ona. Bakın arkadaşlar menümüzde neler var. Ver bebeği Ayaz baksın. Hadi bak bakalım. Al ver eline.
Al.
<laughs> Bakalım ne sipariş verecek bu bebek. Ayaz ne diyor?
Meyve suyu istiyorum. Hamburger, dondurma, içecek.
Hadi bakalım yapmaya gidelim.
Hadi.
Hadi ateşi yak bakalım. Çık bakalım oradan, biraz ızgaramız yansın. Bakın arkadaşlar yanıyor. Evet Ayaz. Köftelerimizi çıkar bakalım.
Geliyor köfte.
At bakalım, elin yanmasın. Bakın arkadaşlar pişiyor.
Evet, patatesleri de atabiliriz.
Patates de istiyorum.
Burada da patateslerimiz pişecek. Bakın.
Bebek bizden patates de istedi.
Evet, hamburger, patates, dondurma, meyve suyu. <laughs> Burası bakayım. Evet, kola makinemiz. Tamam. Şimdi kapat onu, kapağını, tepsisini buraya koy. Burada hazırlayalım. <laughs> Paralarımıza bakın. <laughs> Buraya bak, tepsi yeri burası. Meyve suyu hazır mı?
Hazır.
Tamam.
Bir tane paramız.
Patateslerimiz de kızardı Ayaz.
Tamam. Onları da alayım.
Kutusu var aşağıda. Al patates kutusunu.
Aşağıda mı?
Evet. Ona koyacağız. Al bakalım. Kaşığınla al patatesleri. Kutuya koy. Aferin. Evet, koydun mu oğlum?
Koydum.
Bakayım. Evet arkadaşlar, patateslerimiz de hazır. Onu da tepsiye koyalım.
Evet.
Evet, şimdi hamburger yapacak Ayaz. Ketçap mayonezini de çıkar. Buraya koy. Bakın aşağıda hamburger malzemelerimiz var. Ketçap mayonezimiz de geldi.
Dışarıda.
Evet Ayaz.
Evet.
Hadi yap bakalım.
Hadi.
Evet, kızardı. Oldu bence.
Arkasını da yapalım.
Tamam. Bakalım pişiyor mu? Bakın bakın.
Pişti arkası.
Tamam. Şimdi aşağıdan domates, ekmeğini, peynirini, kıvırcığını al. Birleştir bakalım onları.
Kıvırcık.
Evet. Al buradan bıçağınla domates kes.
Tamam. Keselim.
Hadi bakalım. Evet, şimdi onu ekmeğe koy. Eti de al. Izgaranın üstünde yap hepsini.
Koyalım bunu.
Evet, şimdi kıvırcığımızı keselim, koyalım. Evet, onu da koyalım. Şimdi etimizi koy.
Şimdi etimiz bu.
Peynirimizi de koydu Ayaz. Bakın, hamburgerimiz oluyor.
Böyledir.
Eti de koy.
Koydum.
Ketçap mayonez de istiyormuş. Sıkalım. Hadi bakalım. <laughs>
Sıktım.
Evet, şimdi kapatalım.
Çok
Bakalım hamburgerine.
böyle.
Oo, bakalım beğenecek mi? Çok güzel oldu. Onu da tepsimize koyalım.
Bak bundan yaptım.
Hangisinden?
Şundan.
Evet, şimdi bir tane de dondurma istemişti Ayaz. Onu da koy. Tepsiye hamburgeri koy önce. Evet. Şimdi dondurmanı yap.
Yapayım.
Yap bakalım. <laughs> Yapmış mıydın daha önceden?
Evet.
Koy bakalım. Bakalım arkadaşlar şunun şeyine. Tepsisinde neler var? Dondurma, patates hamburger, meyve suyu. Siparişimiz hazır. Hadi götürelim.
Evet. Hadi götüreceğim.
Evet Ayaz.
Evet.
Etiketlerini okut bakalım hepsini.
Tamam, okuttum.
Çabuk çabuk, bebek çok acıkmış. <laughs> Diğerlerini de yap hemen, tepsideyken yap. Tamam.
Tamam.
Kaşıkları da okut. Hadi götürelim.
Hadi.
Acıkmış. Hadi bakalım gidiyoruz.
Tamam.
Ey! Buyurun, yemeğiniz geldi Aras Bey.
Yemek ister misiniz?
Ver bakalım ona.
Tamam.
Ver yemeğini ver.
Aa, bebekten hesabı almadım.
Hii, hesabı ödemedim Ayaz.
Evet.
Koş koş koş. Hadi makineni al buradan. Bak faturanı çıkar buradan. Gir hepsini oraya. Evet bakalım kaç para tuttu arkadaşlar. Ayaz buradaki hesap makinesine giriyor. Wow, kaç para?
250.000 para.
300 TL mi?
Evet, 300.
Tamam hadi al bu post makinene yazdır. Bak buradan fiş çıksın. Evet arkadaşlar, fişimiz de çıktı. Hadi bakalım bebek neyle ödeyecek, gidelim.
Kart ödeyeceğim.
Ne verdi sana Ayaz bakayım?
Kart.
Evet böyle kartını verdi. Şimdi Ayaz onu oraya takacak. Evet. Şifresini al ondan Ayaz. Gir bakalım de.
Gir bakalım.
Kartı tak sen önce. O oraya girsin. Heh, göster ona. Şifrenize girer misiniz beyefendi? Uzat ona.
Beyefendi şifrenizi girer misiniz?
Söyledi mi sana? O giriyor. Getir getir Ayaz.
Şifrenizi girer.
Evet bebek kartın şifresini girdi arkadaşlar. Ödeme aldık mı?
Aldık.
Çak bakalım. İlk müşterin gitti.
Ay, restorantımız kapanıyor.
<laughs>
Her şeyi topladık.
Gidiyor musun Ayaz?
Evet.
Evet Ayaz, ne diyorduk?
Abone ol, kankama.
Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>